Arkamda kocaman 7 kişilik bir aile otomobili var ve bu araç tam 1673 kilogram. Ben sizlere bugün bu araçla neler yapabilirsiniz, hangi alanlarda kullanabilirsiniz onları böyle kısaca anlatmaya çalışacağım. Hadi gelin tasarım detaylarıyla başlayalım. Anahtarı göstererek başlamak istiyorum. Bakın oldukça güzel şık bir anahtar. Yanlar krom kaplı, orta kısımlarda piyano bilek kaplı. Bu araç uzaktan çalıştırılabiliyor. Bu uzaktan çalıştırma kısmı şöyle hızlıca anlatayım sizlere. Aracın klimasını en son hangi pozisyonda bıraktıysanız uzaktan çalıştırıyorsunuz ve hem araç ön ısıtma yapıyor, aynı zamanda klima devreye giriyor fakat kapılar kilitli kalıyor. Aracın yanınıza geldiğinizde de kapılar açılıyor. Sizlere bakın sinyalleri göstermek istiyorum. Bu şekilde kayar sinyaller mevcut. Hemen altında da yine farlar bulunuyor. Adaptif far değil fakat otomatik uzun kısa özelliği mevcut. Altında da gündüz led farlarını görüyoruz ve burada bakın aktif hava girişleri bulunuyor. Ön tarafta elmas kesim ızgara ve böyle küçük küçük parçalarla krom kaplamalar yapmışlar ve aynı zamanda burada logoyu görüyoruz. Hem krom kaplı hem de piyano bilek kaplı. Araç önden bakıldığında oldukça böyle göze hitap ediyor. Dolu dolu duruyor ve özellikle Tiggo 7 videosunda da söylemiştim. Şu kaputtaki çizgiler aracı bayağı bir agresif yapıyor. Ses güzel. <laughs> Yan tarafa doğru geldiğimizde bakın burada 19 inçlik alüminyum alaşım jantlar var. Katlanabilir yan aynaları görüyoruz. Onların üzerinde de yine böyle bakın sinyaller bulunuyor. Şöyle göstermiş olayım. Tavan tarafına baktığımızda burada bir tavan rayı. Yine krom ama mat krom kaplı. Arkaya doğru devam ediyor. Ta ki bu sütuna kadar devam. Ve aynı zamanda onun alt kısmında da böyle bir krom detay var. Bu da arkaya kadar devam ediyor. İkisi de oldukça güzel görünüyor ama mat taraf bence daha hoş duruyor ve biraz da göze hitap ediyor. Araçta gizlenmiş kapı kolları var. Şu anda aracın kapılarını kilitliyorum. Bakın bu şekilde görünmüyor. Tekrardan basıp açtığımda da gördüğünüz gibi dışarıya çıkıyor. Şimdi aracın anahtarını içeriye bırakmam gerekiyor. Sürekli açılıp kapanmasın. İçeriden de bir spoiler vermiş olalım. Kapıyı kapattım. Bu arada kapı hissiyatları oldukça iyi. Şöyle hızlı kapatıyorum. Bakın çok tok bir ses geliyor içeriden. Arka tarafa doğru geçtiğimizde şöyle stopların buradaki sütuna doğru kaydığını görüyoruz. İç tarafta kaplamaları görüyorsunuz. Burada bakın bir kaplama var ve ses yalıtımına ciddi etki etmiş durumda. Arka tarafta Tiggo 7'de bu şekilde bu cam arkaya kadar uzatılmıştı ve güzel görünüyordu. Aracı biraz daha uzun gösteriyordu. Fakat bu araç zaten uzun olduğu için muhtemelen öyle bir şey gerek duymamışlar ama şurada yine de bir parça bırakmışlar. Aracın arkasına geldiğimizde burada sportif bir görüntü bizi karşılıyor. Bir kere bu üst taraftaki spoiler çıkıntısı, aynı zamanda stopların boylu boyunca uzanması ve ortadaki Chery yazısı gayet güzel duruyor. Burada bir Tiggo 8 ibaresi var ve arka kısımda bir kamera bulunuyor. Burada şöyle göstereyim kamerayı da.
Onun dışında arkadaşlar çift egzoz var. Şöyle arka tarafta bağımsız süspansiyonlar bulunuyor. Bagajı göstermek istiyorum. Bagajı şöyle açabiliriz. Çift tıkladığımda elektrikli olarak stoplar da yandı. Bakın stopları da hemen göstermiş olayım. Şöyle. Bence stoplar harika görünüyor. Özellikle böyle şu alt tarafta çizgili bir şekilde, yani parçalı bir şekilde inmesi çok güzel duruyor. Sanki bir melek kanadı gibi ama tabii sadece ben <laughs> benzetmiş olabilirim. Bagaj için kumandaya basılı tutuyorum ve otomatik bir şekilde açılıyor. Elektrikli bagaj bulunuyor arkadaşlar. Araç 7 koltuklu olduğu için iki türlü bagaj seçeneği var. Birincisi bu koltuklar yatık durumdayken şöyle kolayca yatırılabiliyor. Kafalık da içeriye doğru eğiliyor. Bagaj bu durumdayken 892 litre ve oldukça geniş. Yükleme hacmi bayağı iyi. Fakat birazcık araç yüksek. Bulunduğum zeminden de kaynaklı şu anda zorlanabilir ama düz bir zeminde gayet rahat bir şekilde valizlerinizi yükleyebilirsiniz. Bebek arabasını koyabilirsiniz. Oldukça rahat. Diğer koltukları da yatırırsak bagaj hacmimiz 1900 litrelere kadar çıkıyor ve burada gerçekten ciddi bir alan yaratılıyor. Bu alanda da bence kamp yapmak, uyumak oldukça kolay olabilir. Özellikle böyle bir araç yatakla bunu kullanabilirsiniz. Burada bagaj perdesini görüyorsunuz. Bagaj perdesi buraya yerleştirilebiliyor. İsterseniz alıp oraya takabilirsiniz. Koltuğu tekrar açmak için burada bir ip var. Bu ipi çekiyorsunuz. Şöyle çok kolay bir biçimde kaldırabilirsiniz. Muhtemelen koltukta kalktığında burada 150-200 litrelik bir alan kalıyordur diye düşünüyorum ama öyle herhangi bir valiz falan koyamazsınız. Şunu tekrardan yatıralım. Peki burada neler sunuluyor? Bir de ona bakalım. Yani diğer yolcu için neler var? Bakın burada bir havalandırma görüyoruz. Aynı zamanda burada bardaklık görüyoruz. Yine hoparlörümüz mevcut ve burada bagajda 120 wattlık 12 voltluk bir çakmaklı soketi görüyoruz. Bu soket bence artık tüm araçlarda daha farklı bir hale gelmesi gerekiyor. Yani böyle olmamalı, çok amatör duruyor. Bütün araçlar için konuşuyorum bu arada. Yani globalde bunun değişmesi lazım. Bu tarafa geldiğimizde bakın havalandırma seviyesini de ayarlayabiliyorsunuz. Bagaj halısı gayet iyi, temiz, güzel, yumuşak böyle hani rahatsız etmiyor dokunurken. Ama onun dışındaki tüm alanlar plastikle kaplanmış, tavan hariç. Tavan kumaş döşenmiş. Bagajı kapatalım. Şöyle tek düğmeyle bagajı kapatıyoruz. Dilerseniz bir de arka yaşam alanına bakalım. Orada bize neler sunuluyor bir de onu görmüş olalım. Şimdi kapıyı açtığımızda aracın gerçekten böyle premium bir görüntüde olduğunu söylememde fayda var. Arka tarafta bakın her yerde yumuşak malzemeler kullanılmış. Buralar deri kaplanmış ve renk uyumu da benim açımdan baktığımızda çok böyle klasik, hoş duruyor. Böyle biraz Mercedes-vari bir görüntü sunuyor. Bakın burada yine hoparlör mevcut. Krom kapı kolları var. Bence Chery ve Çinli gruplar tasarım konusunda falan güzel işler çıkarıyorlar. Ben çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Koltuklara baktığımızda bu araçta herhangi bir opsiyon yok. Her şey standart geliyor. Bir kere bu çok büyük bir avantaj. Gördüğünüz gibi arka koltuklarda ısıtma özelliği bulunuyor.
Ve aynı zamanda orada bir tane şöyle göstereyim, bir saklama alanı var. Burada USB-C ve USB-A seçeneği de var. İçerisi de gayet ferah, temiz duruyor. Yine burası da halı kaplı. Şöyle altını kaldıralım. Burada bir saklama alanı var mı ona bakalım. Yok. Ayak altında bazen saklama alanı oluyor. Onu göstermek istedim. Şöyle kapı iç detaylarını da sizlere göstermiş olayım. Pencereyi de buradan açıyoruz. Şimdi bir oturup diz ve baş mesafesine bakalım. Şöyle kapıyı kapatıyorum. Kamerayı da kendime doğru çevirdim. Şimdi baş mesafesi burada elimi açıyorum neredeyse 1.70 civarında. Benim boyum da 1.71. Diz mesafesini de göstereyim sizlere. Bakın diz mesafesi de gayet iyi. Yani burada çok rahat bir şekilde yolculuk yaparım. Böyle görüntü de böyle görünüyor. Yani dışarıyı, yolu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda isterseniz tavanı da açıp görebilirsiniz. Bakın burada da yine aydınlatmalarımız var. Bunlara manuel dokunuyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar burada bir kol dayama var. Kol dayamayı açtığımda elimi rahatça buraya koyabiliyorum ve içeceğimi yudumlayarak yolculuk yapabilirim. Çok kısa bir şekilde arka koltuğa bakmak istiyorum. Orada nasıl bir deneyim var onu göreceğiz. Şimdi onun için öncelikle bu koltuğu yatırmam gerekiyor. Koltuğu buradan şu mandalı çekerek düşürüyorum. Ve diğer koltuğu da kaldırayım. Bunu da çekeceğim. Bunlar küçük detaylar ama bunları göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten almak isteyen insanlar izliyor ve onlara karşı bir sorumluluk hissediyorum. Evet, şu anda arka koltuktayım. Arka koltukta yani zorda kalırsanız gidersiniz. Tabii ki birazcık böyle sıkıştırıyor. Sizlere açı dolayısıyla gösteremiyorum ama bakın bacaklarım buraya dayandı. Ama bu arka koltukları şöyle ayarlayabiliyor muyum? Ona da bir bakayım. Sanırım onun için bir ekstra ayar yok. Sadece şu kafayı kaldırabiliyorum. Evet, bunu kaldırırsam gidilir ya. Bence çocuklar için falan çok rahat olur. Yetişkinler için de ben dediğim gibi 1.71'im ve aynı zamanda 70 kiloyum. Buraya sığmam birazcık zor olabilir. Ama fena değil. Zor da kalınırsa gidilir. Hatta tek kişi ise ayaklarını uzatıp rahatça burada uyuyarak da gidebilir. Koltuğu tekrar kapatmak istediğinizde şöyle sert bir şekilde ittirmeniz lazım. Arka koltuklar da açıkken bu şekilde görünüyor. Lafı çok uzatmadan biraz da böyle ön tarafa geçmek istiyorum. Araca binmeden buradaki kör nokta uyarıyı sizlere göstermem lazım. Aynı zamanda kapıyı açıyorum. Bu arada kapı içinde manuel kilit de bulunuyor. Onu da söyleyeyim. Kapıyı açtım. Yine arka tarafla aynı görüntüye sahip. Bakın bu şekilde buralar deri kaplı, yumuşacık. Buralar da aynı. Buralar daha yumuşak. Burada hafif plastik sert var. Alt taraf tamamen sert plastikten oluşuyor. Yine Sony ses sistemini görüyoruz. Dediğim gibi bu araçta opsiyon yok. Her şey standart geliyor. İçi de bu şekilde. Koltuk tarafına baktığımızda tamamen elektrikli. Bu şekilde yukarıya kaldırabilirsiniz, geriye götürebilirsiniz, tekrar aşağı indirebilirsiniz. Şöyle sırt tarafını ileri geri yapabilirsiniz. Aynı zamanda buradan bel desteğini de ayarlayabilirsiniz. Ve bakın şöyle alt taraftayken hazır göstereyim. Burada bir saklama alanı var. Bu aracın içerisinde yaklaşık 36 tane Saklama alanı bulunuyor. Orada da yine tip A, tip C çıkışları görüyoruz. Arkadaşlar şimdi Tiggo 8'in içerisindeyim ve sizlere iç ortamı da birazcık anlatmak istiyorum. Öncelikle dışarıdan içeriye girdiğinizde dışarıyla bağlantınız neredeyse kopuyor. Böyle dururken çok sessiz bir ortam var. Şimdi koltuk hissiyatından sürüşte bahsedelim. Öncelikle sizlere bir ön sürücü panelini göstereyim. Orada neler sunuluyor. Ondan sonra yolculuğa çıkalım. Aracın direksiyonu öyle yumuşak bir malzemeden oluşturulmuş. Bu araçta direksiyon ısıtma var. Aynı zamanda bakın burada sürücü yorgunluk algılama özelliğini görüyorsunuz. Bakın Chery burada hazır biçimde sizi bekliyor. Onlara gelmeden buradaki kadranı sizlere göstermek istiyorum. Burada 10.25 inçlik 2.5K çözünürlüğünde bir ekran var. Ve bu ekran buradaki tuşların kombinasyonuyla değiştirilebiliyor. Buradan lastik basınçlarınızı, yolculuk bilgilerinizi aynı zamanda iki türlü yani A ve B şeklinde görebiliyorsunuz. Yine araç görseli var. Mesela kapıyı açtığımda hemen ekranda bir uyarı çıkıyor. Burada vitesi görüyoruz. Yine tabela okuma özelliği var. Farların ne durumda olduğunu gösteriyor. Bizlere hız seviyesini gösteriyor. Çapraz trafik algılamayı ve şöyle şerit takibini gösteriyor. Onun dışında yakıt seviyenizi de buradan hem kilometre olarak hem de böyle çizgi görüntüsüyle görebilirsiniz. Araç sıcaklığını da yine buradan sizlere gösteriyor diyelim. Genel itibariyle direksiyon söylediğim gibi çok kullanışlı ve güzel. Zaten ilk baştan beri ben beğendiğimi söylemiştim. Fakat vites buraya alınmış durumda. Ben vitesin buraya alınmasını bazı araçlar için güzel buluyorum ama mesela bu tarz geniş araçlarda bence böyle her şey sağ elin altında olmalı. Buradan daha rahat yönetilebilir diye düşünüyorum. Aracı da buradaki tuştan çalıştırabiliyorsunuz. Genel olarak içerisi gayet güzel görünüyor. Burada bakın kocaman bir ekranımız var ve bu ekran 15.6 inçlik yine 2.5K çözünürlükte bir ekran. Hassasiyeti oldukça iyi. Dokunduğunuz her şeyi hemen böyle tepkilerinize karşılık veriyor. Araç içerisinde 64 farklı renge sahip ambiyans aydınlatması var. Bunları da bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Gece olduğunda bunlar harika görünüyor. Müzik ritmine uydurabilirsiniz. Hareketli müziklerde daha farklı hızlı açılıp kapansın şeklinde yapabilirsiniz. Sürüş tarafında bakın yine sürüş modunu buradan değiştirebiliyorsunuz. Sürücü yardımında gördüğünüz gibi ADAS ekipmanları var. Bunları buradan aktif edip kapatabilirsiniz. Araç ayarlarında da bagajın yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Silecek hassasiyetini yine ayarlayabilirsiniz. Kapı kilidi ile alakalı, bakımla alakalı özellikler mevcut. Burada duvar kağıdı var. Aynı zamanda bakın böyle ekran koruyucular var. Bunları seçebilirsiniz. Aynı zamanda ekran modunu da otomatik olarak ortamın ışığına göre ayarlayabiliyorsunuz. Bağlan kısmında da yine Bluetooth ve aynı zamanda burada Android Auto kablosuz Apple CarPlay özelliği mevcut. Camları açar mısın?
Daha basit ifade tamam.
Çok hızlı tepki veriyor. Acayip hızlı. Sunroof'u açar mısın? Bakın bu şekilde açılıyor. Çok hızlı tepkiler veriyor. Merhaba Chery.
Lütfen devam edin.
Cam tavanı kapatır mısın?
Tamam.
Evet. Bu şekilde özellikler mevcut. Klima ekranı da yine buradan kontrol edebilirsiniz. Çift bölgeli kullanabiliyorsunuz. Otomatikte kullanabilirsiniz. Şuradan senkronizasyonu açtığınızda iki klima birden aktif çalışır. Onun dışında soğutma performansı falan çok iyi. Şu an sabit kullanıyorum ayrıca durduğum yerde 18 derece ayarladım. Fan sesi de çok az geliyor. Belki siz bunu duymuyor olabilirsiniz. Buradan koltuk tarafına baktığımızda koltuk havalandırmalarını iki taraf için de açabiliyorsunuz. Şu anda benimki havalanmaya başladı. Koltuk masajı kısmına geldiğimizde ise sadece ön yolcu için koltuk masajı var. Bu beni üzdü. Yani sadece yolcu için olması biraz üzdü. Buradan biraz sonra masajı deneyeceğim. Koltuk ısıtmasını da bu şekilde tüm koltuklar için buradan yönetebiliyorsunuz. Bence daha kolay kullanılabilir bir arayüz olmuş. Havalandırmayı da şöyle en düşüğe almak istiyorum. Şu ortadaki maviye tıklamanız lazım. Aracı 360 derece görüntüleyebilirsiniz. Şu an ben otoparktayım. Böyle her yerini görebilirsiniz. Tepeden de böyle ön tekerleği de görebiliyorsunuz. Özellikle arazilerde falan. Onun dışında arkadaşlar ayarlar kısmına geldiğimizde de bakın burada yine detaylı ayarları yapabilirsiniz. Çok fazla burayı da uzatmak istemiyorum. Buradan sağdan ve soldan hangi taraftan çekerseniz çekin aynı menü iniyor. Ekranı böyle kısabilirsiniz. Müzik sesini buradan hızlıca açıp kapatabilirsiniz. Sürüş modunuzu değiştirebilirsiniz. Şimdi şunu göstermek istiyorum sizlere. Orta konsol. Orta konsolda bakın 50 wattlık bir şarj hizmeti sunuluyor sizlere. Telefonu koyduğunuz anda soğutmalı bir şekilde şarj oluyor. Şu an benim telefonum görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şarj oluyor. Ve önceden ısınma problemi vardı. Onu hemen çözmüşler. İkinci bir telefon buraya koyulabilir. Anahtar da bırakılabilir. Fark etmez. Bakın burada modları değiştirebildiğiniz bir tuş var. Buradan rahat bir şekilde modları değiştirebilirsiniz.
Spor modu.
Aynı zamanda burada flaşörümüz bulunuyor. Hemen sesi de buradan açıp kapatabilirsiniz. Klimayı buradan açıp kapatabilirsiniz. Otomatik moda alabilirsiniz. Arka cam rezistansını aktif edip ön cam için havalandırmayı açabilirsiniz. İki tane bardaklığımız var. Fakat araçta gözlük koyma yeri olmadığı için gözlüğü buraya bıraktım. Buraya şişe girebiliyor. Burada bir saklama alanı var ve soğutmalı bir saklama alanından bahsediyorum. Buradan içeriden elinizde şuradaki aparatı açabilirsiniz. Bunu da kapattım. Orta konsolda bu şekilde. Dediğim gibi altı boş. Buraya da ekstra malzemelerinizi koyabilirsiniz. Kol dayama tarafı da bu şekilde kolunuzu şuraya dayayıp konforlu bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Üst tarafta da bu şekilde bir perde var ve içerisinde de bir aydınlatma bulunuyor. Bu aydınlatma da yine gece güzel görüntü veriyor. Üst taraftan sunroof'u perdesini açıp kapatabilirsiniz. Aynı zamanda sunroof'un kendisini açıp kapatabilirsiniz. SOS butonu var. Aydınlatmalar var ama aydınlatmanın üzerine tıklayınca açılıyor dokunmatik. Genel olarak bu şekilde biraz detaylı gitmeye çalışıyorum. Hemen bir yan koltuğa geçeceğim. Bakalım yolcu koltuğunda neler sunuluyor.
Şimdi yolcu koltuğuna geldim. Buraya oturdum. Öncelikle masajı denemek istiyorum. Evet, belimde hissedilebilir bir şey geziyor ama böyle hani alıp koltuğu sallamıyor. Sıçrama var. Bakalım belki o biraz daha hareketlidir. Evet, o biraz daha bel tarafında, özellikle bel desteği tarafında biraz etkili. Bence uzun yol için çok güzel. Yani bu masajın şimdi böyle 30 saniye değil de 1 saat boyunca devam ettiğini düşünün, sizi çok rahatlatırdı. Bence keyifli bir araba olmuş. Anlatırken daha fazla böyle eğlendim. Buradan da bahsetmedim, hemen söyleyeyim. Bakın burada ahşap görünümlü kaplamalar var. Yine burada parlak malzemeler bulunuyor. Buralar yumuşak arkadaşlar. Böyle özel dikişler var. Torpido var. Torpido içerisinde bir şeyler bırakabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi sürüşe geçelim. Sürüşte motor detaylarından bahsedeceğim sizlere. Ve aynı zamanda neler hissediyorum. Araç nasıl gidiyor? 0-100 hızlanması deneyelim. Aynı zamanda aracın sürüş dinamiklerine değinelim. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Emniyet kemerimi taktım. Sürüşe geçeceğim. Bu arada yine Bodrum'dayım. Sizler de beni böyle arka açıdan görüyorsunuz. Şu anda kokpite hakimsiniz. Gayet de güzel görünüyor. Ben de buradan telefondan izliyorum. Tiggo 8 ülkemize tek motor seçeneğiyle geliyor ve aynı zamanda Tiggo 7'de de aynı motor kullanıyordu. 1.6 litrelik 145 beygir gücünde bir motordan bahsediyoruz. 275 Nm torku var ve bu aracı oldukça taşıyabilen bir motordan bahsediyoruz. Birçok kişi ya ben aracı alırım ama bu ağırlıkta, yani 1600 kilogramlık bir ağırlıktaki aracı bu motor çeker mi götürür mü diye bence akıllarda soru işareti vardır. Zaten çoğu araçta C ve D SUV'larda artık böyle 150-160 beygir sınırlarına inildi. O yüzden hani bu araçta 145 beygir bizi taşır mı götürür mü sorusunun cevabı evet götürür. Neden derseniz şu anda ben sizin için test ediyorum ve agresif bir şekilde kullanıyorum aracı. Şu an araç spor modda. Hatta ben onu normal moda alayım. Evet, şöyle normal modda daha size standart verileri paylaşabilirim.
Normal mod.
Çok rahat bir şekilde ilerleyebiliyor. Özellikle yokuşlarda, şehir içerisinde büyük bir araç olmasına rağmen bu cüsseyi rahat bir şekilde kaldırıp ilerletebiliyor. Hiçbir şekilde geride bırakmıyor. Şimdi burada yokuş var. Ben o yokuşta da eğer trafik çok yoğun değilse birazcık aracı zorlamak istiyorum. 7 ileri DCT şanzıman var bu araçta ve vites geçişlerini çok hissettirmiyor. Fakat spor moddayken bakın şu anda yokuştayız ve böyle hızlı bir dönüş yapmaya çalışıyorum. Aracı da zorluyorum. Hiçbir şekilde savrulmuyor. Esneme de yok bu arada. Tiggo 7'de birazcık vardı ama Tiggo 8 ona göre daha iyi. Muhtemelen aks mesafesiyle alakalı. Şanzıman gayet iyi geçişler veriyor. Fakat spor modda özellikle böyle dip gaz yaptığınızda Bir noktadan böyle geriden toparlıyor aracı. Normal modda problem yok ama spor modda biraz daha böyle artık motor sesini duyuyorsunuz. O zorlanmayı hissediyorsunuz. Zorlanmadan kastım da şu. Yani bir alt kademeye geçirip daha fazla hızlanıp hemen torku yakaladıktan sonra istediğimiz hıza erişmek. Yakıt tüketimi konusunda şu anda ben aracı ilk aldığımda 9 litrelerdeydi. Fakat şu anda 10.7 litreye çıktı. Dur kalk dur kalk, şehir içindeydim bir de. Birazcık sizlere daha iyi deneyim sunabilmek için zorladım. Aynı zamanda bir 20 dakikada araç boştayken klima açıktı. Böyle küçük detaylar var. Şu klimayı biraz azaltacağım. Şeridi gayet güzel takip ediyor. Yani elimi bıraktığımda da dikkat algılayıcı hemen bilgi veriyor size. Gözünüzü yoldan ayırdığınız anda direkt bildirim veriyor. Aynı zamanda tabela okuyucular devam ediyor tabelaları okumaya. Arada onun bildirimlerini duyuyor olabilirsiniz. Şimdi yaklaşık 96 km saatlik hızla ilerliyorum ve öyle yol sesi almıyorum. Rüzgar sesi çok az var. Şöyle 110 km hızlara çıkacağım. 120'lerdeyim şu anda. 120'lerde de yok. Rahatsız edici bir ses yok arkadaşlar. Gayet iyi. Şu anda 120 km hızla giderken de devir kadranımız şu an 2000 devirlerde. Aracın içerisinde 12 tane hoparlör var. Ses sistemi güzel. Telif hakkı dolayısıyla çok müzik açamıyorum ama yani Sony ses sistemi var. 12 tane hoparlör gayet yeterli. Kafamı dayadığım yerde de bir hoparlör var. Özellikle telefon görüşmelerinde ve navigasyon seslerinde dikkat dağılmasın diye böyle bir özellik eklemişler. O da güzel olmuş. Yani böyle küçük detaylar aracı ön plana çıkarıyor. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi Tiggo 7 C SUV, Tiggo 8 ise D SUV. Şimdi bu araç D segmentinde olmasına rağmen bence bunun sürüşü daha zevkli. Özellikle de böyle virajlarda falan çok tatlı bir sürüşü var. 7. viteste ilerliyor ve 1400 devirde ortalama 80 km hızlarda ilerliyorum. Yani siz aracı performanslı kullanırsanız yakıt tüketimi hemen hızlıca değişiyor. Bakın 9.7 litreye düştü. Bunlar önemli detaylar. Kullanırken mutlaka göz ardı etmeyin. Buradaki bu mod tuşu da işi oldukça kolaylaştırıyor.
Normal modu.
Hatta Eco modu alayım. Biraz da Eco modda kullanayım.
Eco modu.
Birazdan bir 0-100 denemesi de yaparız. Konfordan bahsediyordum. Önlerde MacPherson süspansiyon var. Arkada bağımsız süspansiyon bulunuyor. Bir kere daha önceki videoda da söylemişimdir. Özellikle bu yoldaki yaya geçidi çizgilerinde yalıtımın ve trim seslerinin çok belirgin olduğunu anlıyorum. Oradan geçtiğinizde araç ne kadar az titrerse ve ne kadar böyle hızlı absorbe ederse darbeleri o kadar iyi sonuç veriyor.
Bakın yani şu an cidden aracı zorluyorum ve <laughs> sağ olsun hiç beni yormuyor. Peki bu araca 7 kişi birden binerseniz performansı nasıl olur? İşte bu sorunun cevabı bende yok. Çünkü o ağırlıklara erişemem. Yani yaklaşık olarak bir 400-500 kilo daha lazım o durumda test edebilmek için ama ben öyle çok aşırı fark edeceğini düşünmüyorum performansın, fakat yakıt tüketimine etki eder. İkinci kişi eklendiğinde de etki eder. Çünkü sonuç olarak normal bir insan 80-90 kilogram civarında ve araca eklenen her bir valizin bile minik de olsa yakıta ekstrası var arkadaşlar. Onları da atlamayalım. Araca da dışarıdan baktığımızda böyle yaklaşık 1.8 metre uzunluğunda bir araçtan bahsediyoruz. Çok böyle kaslı duruyor ve bence bir önceki serilere göre daha da geliştirilmiş. Özellikle sürüş tarafında bu dinamikler çok daha iyi hale getirilmiş. Bence bunu test sürüşü yaparak anlarsınız. O yüzden en yakın bayiye gidip test sürüşü yapmanızı tavsiye ederim. Ben her Chery test ettiğimde hani fiyat performans açısından da baktığımda bu araç alınır diye kendimi böyle kendi içimde daha doğrusu konuşuyorum. Ama tabii ki her markanın, her aracın kendine göre farklı güzellikleri var. O da ayrı bir konu. Yani yeni bir araç alacak olsaydım ne alırdın diye sorulduğunda verebilecek hiçbir cevabım yok. Çünkü ben de sizler gibi ilk önce bütçeme bakardım. O parayı alabileceğim ne varsa onu alırdım. Ama önemli olan her şeyden önce kullanışlılık. Bir araç sizin için kullanışlıysa alın. Yani değilse çok da bir mantığı yok. Bu arada aracın rengini söyledim mi bilmiyorum ama kuzey yeşili. Çok da hoş görünen bir renk. Ve araç temizken de çok güzel görünüyor. Ayrıca taş beyazı var, bambu gri var, karbon siyah var. Bir de kum gri seçeneği bulunuyor. Bence bu yeşil çok güzel. Zaten aracın lansman rengi de bu eğer yanlış bilmiyorsam. Test araçları da genelde bu renkte oluyor. Bakın önümüzde de bir yokuş var. Şöyle orada bir modu da değiştirmek istiyorum. Şöyle sport modu aldım.
Normal modu. Spor modu.
Şu an dip gaz yaptım ve ilerliyorum. Bakın 130 kilometrelere ulaştık. Şöyle 120 ile falan rahatça viraja girebilirsiniz. Buradaki hız sınırı 90 kilometre. O yüzden çok da hızlı gitmek istemiyorum. Kurallara da uyalım. Aracın içerisinde 9 tane hava yastığı var. Ve bu 9 hava yastığı arkaya kadar uzanıyor. İşte 2 2 2 şeklinde gidiyor. Ve Euro NCAP'ten 5 yıldız almış. Euro NCAP testlerine güveniyor musunuz bilmiyorum ama şu anda bağımsız bir şekilde bütün araçları test ediyor. Çinliler bu araçları böyle çarpışan araba gibi çarpıştırıyorlar. Yani bir sürü kendilerini geliştirmek için test yapıyorlar. Bence pazarda hiç de küçümsenmeyecek bir payları var.
Ve bu işin ciddiyetini muhtemelen birkaç yıl sonra tüm dünya anlayacak. Çinlilerin bu işe böyle rastgele girmediklerini, her şeyi analiz ettiklerini bütün dünya anlayacak. Artık bu konuda da pek bir şey söyleyemiyorum. Söylediğim gibi bütün hissiyatlarımı aktarmaya çalıştım. Güzel bir sohbet sürüşü oldu. Bu aracı da biraz detaylı incelemek istedim çünkü dikkat çekeceğini düşünüyorum. Şimdi bir 0-100 yapalım. Onu da görmüş olalım. Arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Detaylı bir şekilde elimden geldiğince her şeyi anlatmaya çalıştım. Eksiklerim varsa bunları yorumlara yazabilirsiniz. Lütfen yorumlarda böyle yapıcı, bizleri geliştiren, güzel şeyler öğreten bilgiler paylaşın. Şu olsaydı daha güzel olurdu gibi yorumlar bence bizim kanalımıza daha çok yakışır. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.